Çalçene Gündem'e hoş geldiniz. Bu sefer maalesef ki üzücü bir haber ile karşınızdayız. Futbol sahalarında görmek istemediğimiz, e, hepimizi derinden sarsan anlardan birini konuşacağız bugün seninle.
Evet, gerçekten çok tatsız bir olay oldu. Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasındaki Trabzonspor İKAS Eyüpspor maçıydı. Orada yaşanan o talihsiz sakatlığı ve sonrasındaki e, yankıları senin için mercek altına aldık. Amacımız bu olayın detaylarını ve spor dünyasındaki etkilerini sana aktarmak.
Evet, maç Trabzon'daydı. Skor da ev sahibi lehine iki sıfırdı ama yani maçın önüne geçti resmen o an. Eyüpspor'un Brezilyalı savunmacısı Luccas Claro. Hof, o anı izlerken insan gerçekten çok kötü oluyor. Ne oldu tam olarak orada, pozisyonda?
Şöyle, maçın otuz dördüncü dakikasıydı. Claro, Trabzonspor'un forveti Paul Onuachu ile bir e, hava topu mücadelesine girdi. Müdahaleden sonra yere inerken dengesini kaybetti. Kayarak topu uzaklaştırmak istedi ama ayağı çok ters bir şekilde altında kaldı. Çok kötüydü. Zaten pozisyon olur olmaz acıyla bağırmaya başladı. Yerde kıvrandı resmen. Görüntüler hani pek hoş değildi.
O acı dolu yüz ifadesi yani her şeyi anlatıyordu aslında. Daha o anda bile ciddi bir durum olduğu çok belliydi. Oyuncuların yüzündeki şok ifadesi, teknik direktörlerin endişesi, sahadaki hava bir anda buz kesti sanki.
Kesinlikle. Hem Eyüpsporlu hem de Trabzonsporlu oyuncular hemen Claro'nun başına toplandı. Büyük bir üzüntü vardı, endişe vardı. Sağlık görevlileri de çok hızlı davrandı. Hemen sahaya girip ilk müdahaleyi yaptılar. O anlarda futbolcuların gösterdiği o şey, e, centilmenlik ve endişe hali rekabetin önüne geçti gerçekten.
Tabii Claro'nun oyuna devam etme şansı yoktu, mümkün değildi. Sedyeyle kenara alınırken Trabzonspor tribünlerinden alkışlar geldi. Bu da çok insani bir jestti o zor anda. Hemen ardından otuz dördüncü dakikada yerini Umut Meraş'a bıraktı zaten. Peki ya sonra hastaneden gelen haberler e, pek iyi değildi galiba.
Maalesef pek iyi değildi. Oyuncu ambulansla hemen hastaneye götürülmüş. Eyüpspor Kulübü de bir açıklama yaptı sonra. Durumun ciddiyeti e, doğrulandı maalesef. Yapılan kontroller sonucunda Luccas Claro'nun ayak bileği bağlarında yırtık olduğu söylenmiş.
Of.
Artı e, ekleminde yarı çıkık ve fibula kemiğinde, yani baldır kemiğinin dış tarafındaki o ince kemikte kırık tespit edilmiş.
Yani üçü bir arada mı? Ayak bileği bağı yırtığı, yarı çıkık, bir de kemik kırığı.
Aynen öyle, üçlü bir kombinasyon. Gerçekten çok ciddi ve iyileşme süreci de maalesef uzun sürebiliyor bu tür durumlarda. Tedavisine hemen başlanmış tabii.
Gerçekten korkunç bir durum, çok ağır bir sakatlık. Ee, bu haber tabii tüm spor camiasını üzdü. Destek mesajları da gecikmedi sanırım. Rakip takım Trabzonspor'un mesajı önemliydi.
Evet evet. Trabzonspor Kulübü hemen sosyal medyadan bir mesaj yayınladı. Şöyle demişler: Takımımızın İKAS Eyüpspor'la oynadığı karşılaşmada talihsiz bir sakatlık yaşayan Luccas Claro'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Claro'ya acil şifalar diler, en kısa sürede sağlığına kavuşmasını temenni ederiz şeklinde bir mesajdı. Maçtan hemen sonra rakip kulüpten gelmesi değerliydi bunun.
Çok doğru. Sadece Trabzonspor'la da kalmadı bu destek. Diğer büyük kulüplerde e, sessiz kalmadı bu duruma, değil mi?
Aynen öyle. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş kulüpleri de hemen kendi sosyal medya hesaplarından Luccas Claro için geçmiş olsun mesajları paylaştılar. Bütün mesajlarda ortak olan şey oyuncunun en kısa zamanda ve daha güçlü bir şekilde sahalara dönmesi dileğiydi. Bu tür zor zamanlarda hani ezeli rakiplerin bile böyle tek yürek olması sporun sadece rekabet olmadığını, aynı zamanda büyük bir dayanışma ruhu taşıdığını gösteriyor bence.
Gerçekten futbol adına çok talihsiz bir an. Oyuncu adınaysa yani kahredici bir durum. Umarız Luccas Claro bu zorlu süreci en iyi şekilde atlatır ve sahalara hani beklenenden de güçlü bir şekilde döner. Tüm iyi dileklerimiz onunla.
Şüphesiz bütün spor kamuoyunun dileği bu yönde. Bu olay bize şunu da hatırlattı. Futbolun güzellikleri var ama içinde böyle ciddi riskler de barındırıyor. Bir anlık bir pozisyon bir kariyeri alt üst edebiliyor maalesef.
Peki sence bu tür travmatik anlarda, yani kulüplerin, taraftarların, oyuncuların gösterdiği bu kenetlenme, bu dayanışma kültürü, sporun geleceği ve ruhu için ne ifade ediyor? Bu soruyu da düşünmen için sana bırakalım. Luccas Claro'ya geçmiş olsun diyoruz. Umarız bir an önce yeşil sahalara geri döner. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür yollayarak da bizlere destek olabilirsiniz.